İyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün yine güzel bir tılsımla buradayım. Auramızı yükseltecek, özellikle de kadınlar için çok önemli. Erkekler de kullanabilir ama kadınlar için biraz daha etkili diyebilirim. Auramızı yükseltecek, güzellik, çekicilik, al beni katacak bir tılsımla karşınızdayım. Bunu etkilemek istediğiniz kişilerin üzerinde kullanabilirsiniz. Hoşunuza giden ya da artık görünmez olmaktan çıkmak istiyorsanız tam size göre güzel bir enerji, muhteşem bir aura yaratıyor. Var olan auramız yükselmesine neden oluyor. Kendimize bakış açımız değişiyor her şeyden önce. Bu anlamda çok özel bir tılsım. Ben çizmeye başlıyorum. Hani zaman zaman sorulduğu için ben de fırsat buldukça tekrar ediyorum arkadaşlar. Çalışmalarımız büyü değil. Bunun altını çok net bir şekilde çizmek istiyorum. Çalışmalarımız büyü değil. Bu tamamen eski runiklerimizin sembolize edilmiş halidir. Enerji çok güzel arkadaşlar. Yine kurşun kalemle çiziyoruz. Farklı bir kalem kullanılacağı zaman ya kendim kullanıyorum ya da belirtirim arkadaşlar. Bunu lütfen normalleştirin. Kurşun dışında herhangi bir kalem kullanılacaksa dediğim gibi ya kendim kullanırım ya da sizleri bilgilendiririm. Yine çizerken istediğimiz enerjiyi, hayatımıza çekmek istediğimiz güzelliği, yükseltmek istediğimiz auramızı ifade ederek daha görünür, daha dikkat çekici bir enerjiye sahip olmak istediğimizi net bir şekilde ifade ettiğimiz takdirde Yerini bulacaktır. Nereden çizmeye başladığıma lütfen dikkat edin. Bu çok önemli. Her zaman belirtiyorum. Çok çok önemli. Ne kadar belirginleştirirsek de o kadar güçlü. Karbon özünde çok güçlü zaten. Arkadaşlar bunu çizdikten sonra dediğim gibi önce çizerken güzellik, işte çekicilik, auramın yükselmesini istiyorum, görünür olmak istiyorum. Neyse niyetiniz ona göre belirliyorsunuz. Onu ifade ederek çiziyorsunuz. Arkasından da oldu olacak gibi laflar değil, kabul ettiğim gibi laflar değil arkadaşlar. Olmayan şeyi kabul ediyoruz. Ama burada özellikle var olanı yükseltmek zaten var. Yükseltmemiz gerekiyor. Hani evinde ekmek olan artı bir ekmek almaz kolay kolay. O yok ise alınır, değil mi? Yokluk enerjisini lütfen hayatınızdan çıkartın. Var olanın üzerine çalışmamız gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Güzelim, güzelliğime çekicilik katmak istiyorum. Auramı yükseltmek istiyorum. Şu an bulunduğum ortamda görünür olmak istiyorum. Ya da filan kişi beni görsün istiyorum gibi gibi cümleler kurulabilir. Resmimizin arkasına çizebiliriz. Çizip yapıştırabiliriz. Ayrıca arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Elim çarptı, özür diliyorum. Ayrıca şunu belirtmek istiyorum. Bunu üzerimizde de taşıyabiliriz. Çantamızda, cüzdanımızda, cebimizde hiç fark etmiyor. Üzerimizde de taşıyabiliriz. Kitap arasında da koyup taşıyabiliriz. Zaten çizerken enerji yayılacaktır. Yayılan enerjinin farkındalığını hissedeceksiniz. Dilediğiniz zaman da kullanabileceğiniz bir tılsım bu. Zaman zaman şunu da söyleyeyim. Ara ara çizmiş olduğumuz, kaldırmış olduğunuz tılsımları Tekrar kullanıma dahil etmek istiyorsak ara ara 2 ayda bir, 3 ayda bir üzerinden kurşun kalemle geçin ya da renkli bir kalem çalışması yaptıysak renkli o kalemle tekrar üzerinden geçin ve sözlerinizi tekrar tekrar edin. Zaten biliyorsunuz hemen hemen her gün hiç aksatmadan, söz verdiğim günden beri aksatmadan tılsım videosu atıyorum. Kaçırdığınız, tekrar dönüp bakmak istediğiniz tılsımlara ulaşabileceğiniz bir noktadasınız. Bu anlamda kafanız karışmasın. Yenilemek istediğiniz, tekrar aktive etmek istediğiniz tılsımlar söz konusu olduğunda dönüp rahatlıkla bakabilirsiniz. Ve yine diyorum, alma verme dengesini sağlamak adına arkadaşlar bir aboneliğinizi, bir beğeni, bir yorum lütfen çok görmeyin. Dengeyi kuralım ki hak yerini bulsun. Haksızlıkla yaratacağımız karmaları da göz ardı etmeyelim. Karmaların en büyüğü, en ciddisidir. Hak yemek, haksızlık etmek. O yüzden ne diyorum? Hak yerini bulsun. Sizlerden de güzel dönüşler bekliyorum. Akşamınız güzel olsun. Görüşmek üzere. Kullanacak arkadaşlara da şimdiden kutlu olsun.